Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerle yeni videomla karşınızdayım. İşte mühendis olmanın zorluklarından biri de bu arkadaşlar. İşte öyle yoğun zamanlar geçiriyorsunuz ki eve geldikten sonra hiçbir şeyle e, uğraşmak istemiyorsunuz. Ben de hem özel hayatımda hem iş hayatımda biraz yoğun dönemden geçtim. O yüzden kusura bakmayın, uzun bir zamandır video çekemedim. Ama bugün sizlere e, yine yapmak istediğim bir videoyla karşınızdayım. Umarım sizler için faydalı olur. Bu videomda arkadaşlar mühendislere okulda öğretilmeyen, üniversitede bizlere yani lisede öğretilmeyen şeyler neler? E, mühendislerin yüzde doksanı özel sektörde çalışıyor. E, mühendisler için üniversitede öğretilmeyen ve özel sektörde işimize yarayan şeyler nedir? Bugün bunlardan bahsedeceğim. Umarım faydalı olur. Hadi videomuza başlayalım. Birinci konu arkadaşlar, bize hiç bahsetmiyorlar. Yani hani okul hayatının hiçbir yerinde bahsetmiyorlar. İletişim. Hem kendi eşleniklerinizle olsun, hem üst yönetimle olsun, hem dışarıdaki bir tedarikçiyle olsun veya müşteriyle olsun iletişimimizin çok güzel olması lazım. Böyle kavgacı, hırgür çıkaran, bir şey istemesini bilmeyen, hitap etmesini bilmeyen biri kariyerinde bir yere kadar gelebilir arkadaşlar. Zaten iş yerinde de böyle kişiler, böyle kişiler yalnız kalmaya mahkumdur. O yüzden birinci konu arkadaşlar iletişim. Hani bu mail atmaktan tutun, karşınızdakini ile dertleşmeye, bir şey sormaya, bir şey istemeye ve ileride belki de müdür yönetici olduğunuzda ise e, altınızdaki elemanlara bir şey yaptırmaya kadar e, çok çok önemli bir konu. O yüzden iletişimimizi çok sağlıklı tutmamız lazım. Buna özen göstermemiz lazım. Bu arada kimseyi sevmek zorunda değilsiniz ama iletişiminizi, karşıyla e, komünikasyonunuzu iyi yapmak ve e, yani samimi değil, e, değil de bir e, düzgün bir iş çerçevesinde yapmak çok çok önemli. Bu yüzden birinci konu arkadaşlar iletişim. İkinci maddemiz arkadaşlar sorumluluk bilinci. Yani bu verilen görevi yapıyorum, ben her istenileni yerine getiriyorum değil arkadaşlar. Mühendisler zaten bunu yap- yapmak zorunda ve yapıyor da. Bu belki de işimizin bizim yüzde onluk yüzde yirmilik kısmı. Ama mühendislerden daha çok beklenen şey ise o yaptıkları şeyleri ileriye götürmek, problemlerini çözmek, iyileştirme yapmak, yeni teknolojilerle adapte edip geliştirmek aslında. Bunun için biraz da para alınıyor. Hani bizim bakış açımızda e, özellikle hem yönetici tarafında hem de mühendislerin tarafında e, işlerin yüzde sekseni sürekli iyileştirmeye ayırmalılardır diyor ki e, daha işler verimli yapılabilsin, hızlı yapılabilsin. O yüzden benim bahsettiğim sorumluluk bilinci bu bir işi başla bitir yapmak ve o işin eşleniklerinde ve paydaşlarında veya diğer süreçlerde, ilişkisinde olduğu diğer süreçlerde görülen, saptanan problemleri ya o benim sürecim değil, bana ne deyip geçmek değil, orada bir çözümcül yaklaşım sunup problemi belirleyip çözüme götürmek ve öneriler sunmak, bu çok çok önemli. Yani çoğu kişi, yani tabii ki de hani kolay bir şey değil, bunu fazla kişi yapmıyor. Niye? İşte insan niye kendine ekstra iş e, alayım diyor ki? Niye ben bunu uğra- iyileştirmekle uğraşayım diyor ki? Geliyor sabahtan akşama kadar standart işini yapıyor. Sonra akşam altıda beşte çekip gidiyor. Ama dediğim gibi eğer fark yaratmak isteyen bir mühendisseniz, hani bize hem okulda öğretmezler hem de bunu özel sektörde kimse söylemez. İşlerinize bu şekilde yaklaşırsanız kesinlikle başarılı olursunuz. Ee, ya ben şöyle söyleyeyim, çalıştım sekiz dokuz senedir hep işlerimde e, yaptığım işi bir ileriye götürmek için çalıştım ve hiçbir zaman da zararını görmedim. Yani şöyle çalıştığım, özel sektörde çalıştığım deneyime bakıyorum, üniversiteye bakıyorum. En çok canımı sıkan şey bize cidden problem çözmeyi göstermediler. Problem çözmeyi öğretmediler. Bir probleme nasıl yaklaşacağımızı, nasıl analitik yaklaşacağımızı öğretmediler. Bu cidden benim canımı sıkıyor. E, problem çözme tekniklerinden bahsetmiyorum. Onları zaten gö- göstermiyorlar ama mühendis olarak çalışırken arkadaşlar problem bulmaya çalışın. Ama şöyle bir şey var. O problemi bulup ortaya atmayın. Al kardeşim bu problem, hadi ne yapıyorsanız yapın demeyin. Bu en sevilmeyen şeylerden biridir. O problemi bulduktan sonra mutlaka bir veya iki tane çözüm önerisiyle gidin. Ya şöyle bir problem var, böyle yapsak iyi olur. Veya şöyle bir problem var, şöyle bir şey yapabilir miyiz? Demek her zaman mantıklı ve sizin için iyi olan sonuçtur. Ama ha sizde şöyle bir problem çıkmış ya şöyle bir problem var veya süreçte dediğinizde hiçbir şey söylemezseniz E, o biraz can sıkar arkadaşlar. Her zaman yani insanlar sizi şöyle e, o da geliyor her zaman bir problem çıkartıyor karşımıza, bizi uğraştırıyor derler. O yüzden bu çok çok önemli. Problem bulmaya çalışın. Problem bulanın, çünkü bir problem yoksa en büyük problem odur aslında. Bir şey ileriye gitmez, çözüme gitmez. O yüzden çözümlerini de mutlaka düşünün. Yani bu illa köklüğünden olacak değil, bir öneri. Çünkü bu bir niyet göstergesidir. Çok çok önemli. Bunu başka bir videomda da anlatmıştım. Hayır fazla demeyin arkadaşlar. Hele hele size ilk defa bir proje, bir çözüm önerisi, bir iyileştirme önerisi, bir konuyla gelen birine ne kadar işi iyi bilseniz de, eksper olsanız da hayır ya biz bunu yapamayız, hayır öyle şey mi olur, hayır bu saçmalık gibi bir şey dediğiniz zaman geçmiş olsun. Sizin itibarınız e, gider ve insanlar sizi sürekli negatif şeylerle hatırlamaya başlar. O yüzden e, biraz önce de bahsettiğim gibi çözümsel bir yaklaşımla e, bu tür şeylere yaklaşmak çok çok önemli. Hayır yerine evet biraz bakalım, inceleyelim, sonra değerlendirelim veya ben bunu bir inceleyeyim, arkadaşlarla konuşayım, daha sonra ben sana dönerim gibi şeyler demek çok çok mantıklı. Zaten bunda da fayda var. Belki de o şeyi incelediğinizde size farklı bir perspektif katacak veya farklı bir şey düşünmenizi sağlayacak. Bu yüzden bu da çok çok önemli. Fazla hayır demeyin. Ha çok hayır demek de sıkıntı, çok evet demek de sıkıntı. Bunun ince dengesini de yapmamız konudan konuya çok çok önemli. Ama yöneticilerinize kesinlikle hayır demeyin. Yani ilk konularda hayır demeyin. Tabii ki de sonrasında saçma bir şeyse veya olmayacak bir şeyse hayır denebilir ama ilk karşılaştığınız şeylere lütfen fazla hayır demeyin. Ee, geçenlerde de Twitter'da yine bir şey paylaştım. Hani bir LinkedIn'e arada bir bakın, herkes başarılarını paylaşıyor. Herkes başarılı. Bugün de bakalım kimler başarılı, ne yapmış diye.
E, bu başarıları getiren şeylerden birisi arkadaşlar LinkedIn'de bir sunum ortamı. Yani iyi sunum yapmak çok çok önemli. Hani bu e, show business diyorlar ya arkadaşlar, show business yapılan işi sunmak aslında. Ya yapılmayan bir işi e, sunan biri zaten da onu iyi anlatamaz veya onun daha sonra fasafiso olduğu ortaya çıkar. Ama yaptığınız bir işi iyi anlatabilmek özel sektörde çok çok önemli ve bunu maalesef hem önemini hem de güzel bir eğitimle e, üniversitede bize bahsetmediler. Yani tabii ki de sunum yaptığımız birçok ders oldu ama onlar bir yere kadar cidden bunun inanılmaz ince nitelikleri var. E, bununla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. İyi sunum teknikleriyle ilgili. Hani o kadar ufak nüanslar var ki karşıdakini hem canlı tutabilmek hem de bahsettiğiniz şeyi iyi aktarabilmek için. O yüzden iyi sunum yapabilmek çok çok önemli. Hatta mümkünse arkadaşlar bununla ilgili online eğitimler kesinlikle alın. E, emin olun kariyerinizde çok çok işe yarayacak. E, çünkü dediğim gibi arkadaşlar bir sürü bir şey yapabilirsiniz. İnanılmaz şeyler ortaya çıkartabilirsiniz ama bunu düzgün anlatamazsanız kimse farkında olmaz, bilmez ve etkisini anlayamaz. Yani bir eğitim, bir yetenek gerektirmeyen şeyler mesela şimdi bahsedeceğim şey arkadaşlar. Düzgün zaman planlaması yapmak, bir yere zamanında gitmek, due date'lere, yani siz iş yerinde düşünün birçok proje oluyor, o projelerde birçok sorumluluğunuz oluyor ve siz onlara bir termin tarihi veriyorsunuz işte proje lideriyle konuşup şu işi şu güne kadar bitiririm diye. Bu target date'lere uymak inanılmaz önemli arkadaşlar. Siz bunları geciktirdiğinizde veya daha sonrasında eskale edildiğinizde e, itibarınız zedeleniyor. O yüzden bunlar hem yetenek gerektirmez hem de bir zaman planlaması gerektirir. İyi bir zaman planlaması. Bunları yapmak çok çok önemli. Diğer bir şey, okulda bahsetmiyorlar ama network kurmak. Yine geçenlerde Twitter'da bahsettim. Ee, özel sektörde network'ünüz kadar güçlüsünüz arkadaşlar. Maalesef durum böyle. Ama bu hani network olmayan yükselemez diye değil. Eğer network'ünüz varsa ve başarılıysanız çok çok daha hızlı yükselirsiniz. Ee, çok çok daha başarılı olursunuz aslında veya öyle gözükürsünüz. Bu yüzden network kurmak da inanılmaz önemli. Bence e, en önemlisi bize okulda keşke gösterseler. Yani dersi bile olması lazım arkadaşlar bunun. Kariyer planlaması yapmak. Sen E, mezun olduktan sonra ne yapacaksın? Nasıl ilerleyeceksin? Çalıştığın işi seviyor musun? O işte daha gelişebilir misin? Şirketi geliştirebilir misin? Kendini geliştirebilir misin? Ne zaman o şirketten ayrılman lazım? Doğru an nedir? Neler olduktan sonra o şirketten gitmek mantıklıdır? Veya nasıl bir teklif geldikten sonra oraya geçmek mantıklıdır? Veya kariyerinin hangi adımında yönetici olmaya e, yönelmelisin veya kendini geliştirmeye yönelmelisin veya çok çalışmalısın veya sahada mı çalışmalısın, ofiste mi çalışmalısın?
Bunların hepsi bir gaz ve toz bulutu maalesef. Ben de mezun olduğumda böyleydim. Hatta bunların hepsi beşinci altıncı senemden sonra oturdu. Ne zaman neyi yapabileceğini bilmek kariyerinde. O yüzden çok çok önemli arkadaşlar. Demin hep diyorum e, kariyer bir maraton arkadaşlar. Bir yüz metre koşusu değil. Hemen gideceğim, o müdür olacağım, e, işte çok paralar kazanacağım diye maalesef bir şey yok. Hepsi adım adım gerçekleşiyor. Ama bunu da birilerinin bahsetmesi lazım. Ben de <laughs> kanalımda bu misyonu edindim. Elimden geldiğince bu tür bilgiler de vermeye çalışıyorum. Tabii bunlara paralel olarak arkadaşlar okulda öğretilmeyen o kadar çok şey var ki ben e-mail yazmak bile bir konu arkadaşlar. Önemli bir şey. Proje yönetmek, proje zaman planı oluşturmak. Hani bunlar çok basit gözüküyor ama e, insanla, sahayla iletişim hepsi birer konu olabilir aslında. Ama benim bugün bahsedeceğim konular bu kadardı arkadaşlar. Umarım, umarım sizler için faydalı olur. Umarım ileride üniversiteler, liseler bunları müfredatlarını et, e, ekler. Çünkü ben mezun olduktan sonra bu, bu tür bilgilere inanılmaz ihtiyacım oldu. E, kolay kolay da sağdan soldan edinebileceğiniz şeyler değil. Cidden tecrübeli bir, birilerinden edinmeniz lazım. E, ben de bugün e, bu konuyu işledim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni tüm sosyal medyalardan e, rahatsız edebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. E, yorumlarınızı, sorularınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.